Gümüşhane'de Mayıs ayının ikinci yarısında yüksek kesimlerde yüksekliği yer yer dört metreyi bulan karla kaplı yayla yollarında çalışmalar devam ediyor. Ülkenin batısı ve güneyindeki sahillerde vatandaşların denize girmeye başladığı bu günlerde Gümüşhane'nin yüksek kesimlerindeki yayla yollarında karla mücadele sürüyor. Torul ilçesi sınırlarındaki Zigana Dağı'nın iki bin beş yüz metre rakımlı zirvelerinde çalışan İl Özel İdaresi ekipleri yüksekliği yer yer dört metreyi bulan karla kaplı yollarda devasa iş makinesiyle çalışma yapıyor. Torul İlçe Özel İdare Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirilen çalışmayla Zigana Dağı Alastepe'den Kulat Boğazı'na kadar yollar ve o civardaki yüksek yayla yolları yeni sezona hazırlanıyor. Bir haftadır devam eden çalışmalarda yolun on kilometrelik kısmındaki devasa kar birikintileri dozerle açılırken eriyen kar suları nedeniyle yollar bir süre daha ulaşıma açılmayacak.
Çaların başı, Bulat Boğazı, Cami Boğazı. Aşağı yukarı bir haftadır bir haftadır çalışıyoruz. Dört de var, daha fazla var. Zor. Çok zor oluyor. İki üç defa gidip geliyoruz. Yani bir üstten yarıyorum, bir alttan temizliyorum. Yani bu çamur oluyor. Burada araba çalışmaz şu an. Ortalık çekildikten sonra grader şart buraya.